Çocuklar nerede saklanıyor acaba? Hikaye zamanı. Bakalım Caillou bugün neler yapmış? Bugünün hikayesi Caillou'nun gizli yeri. Hikayemiz Caillou'nun anne ve babasının birkaç günlüğüne bir yere gitmeleriyle başlıyor. Caillou ve Rosie büyük anne ve büyük baba ile birlikte kalacaklardı.
Caillou, neredesin? Burada mısın? Onu hiçbir yerde göremiyorum.
Belki de saklanıyordur. Tekrar bak.
Oh. Dur bakalım, burada ne var? Birazcık Caillou'ya benziyor ama.
Büyük baba, büyük baba.
Orada ne yapıyorsun?
Sıkıştım, sıkıştım büyük baba.
Bu kutuyu buradan çıkarırsam ve bu şeyi de buradan alırsam ve de bu şeyi tutabilirsem...
Büyük baba.
Burada ne yapıyordun Allah aşkına Caillou?
Gizli bir yerde saklanıyordum büyük baba.
Gizli bir yerde saklanmak. Heh, bu bana bir şeyi hatırlattı.
Caillou büyük babasının ne diyeceğini merak etti.
Sır tutabilir misin Caillou?
Evet büyük baba.
Çok güzel. Ben saklanacak çok özel gizli bir yer biliyorum. Bahçede. Görmek ister misin? Bu ağaç olduğuna eminim. Tabii bu tarafta değilse mutlaka diğer taraftadır.
Yaşasın.
Hadi o zaman bir bak. Nasıl görünüyor?
Burası dünyanın en güzel yeri büyük baba. Çok teşekkür ederim büyük baba.
İstersen fener senin olabilir Caillou.
Yaşasın. Olabilir mi?
Uyku zamanı Caillou. Birazdan yanında olurum.
Caillou, Caillou, Caillou. Hayır, benimle gelemezsin sen.
Bu Caillou'nun özel ve gizli yeriydi. Başkaları bilsin istemiyordu.
Aa, şuna bak.
Caillou, orada mısın? Eve dönsen iyi olur. Yoksa birazdan baban buraya seni almaya gelecek. Tamam. Buna inanamıyorum.
O ne? Evet. İster inan ister inanma Caillou. Ben küçük bir çocukken o oyuncak bana aitti.
Ve ben de babaydım. Tıpkı baban gibi.
Onu benim gizli saklama yerimde buldun değil mi? Ama artık orası senin gizli saklama yerin.
Harika.